Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz abla?
Arkadaşlar bugün hem size bilgilendirici bir video yapacağız. Tarihi yerleri çekeceğiz. Şimdi siz videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Hadi baş.
Evet arkadaşlar, şimdi yazalım. Türkiye'nin tarihi yerleri diye.
Deli diye.
Turna.com kaynaklı bilgiler.
Böyle şey.
Türkiye'deki
Tarihi yerler.
Turna.com kaynaklı bilgiler.
Daha demin yazdığımız çıkmadı. Şuraya bir tıklayalım bakalım.
Turna.com arkadaşlar. Arkadaşlar bu acaba siz Türkiye'nin meşhur yerlerini biliyorsunuz mu?
Evet, bulduk Bora.
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar bildiğiniz Türkiye'nin güzel ve meşhur tarihi yerlerini. Mesela burası Pamukkale arkadaşlar, böyle suyun içine girmişler.
Güneş ben tanıtayım mı? Arkadaşlar Pamukkale burası. Hipofiz Antik Kantin ile birlikte aynı bölge içerisinde yer alan Pamukkale UNESCO Dünya Mirası UNESCO Dünya Mirası listesinde tanınmış yer alan
UNESCO. Yer alan. Tarihi ve doğal güzelliğimizden ülkemizin
tarihi ve doğal güzelliklerimizden ülkemizin tanınmış en tanınmış doğal güzelliklerinden biri olarak Pamukkale Le Travert
Bu arada ben okuyayım mı ablacığım?
tamam.
Travertenleri ile antik havuz.
Ile antik havuz
Bura antik havuz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Siz biraz resmi izleyebilirsiniz.
antik havuz kaynak
Bu. Bakın arkadaşlar, tam olarak şuradaki yerler böyle.
yer.
Buralar pamuk gibi. Ama taş herhalde, kaya bilmiyorum. Şimdi okuyup öğrenebiliriz. Antik havuz kaynak sularının kirecinden oluşan yüksek bir tepe. Ha. İle bakın arkadaşlar, travertenleri ile antik havuz kaynak sular kirecinden oluşuyormuş bu.
Arkadaşlar bir de Pamukkale Denizli'deymiş.
Yüksek bir tepede yer alıyormuş Pamukkale. Böyle arkadaşlar, burası da Pamukkale'deki olan böyle su, deniz gibi. Yani çok güzel bir su var. Burası bazen soğuk oluyor, bazen sıcak. Bir kere okulda anlatılmıştı.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlarım gittiğinde soğukmuş, bazı arkadaşlarım gittiğinde sıcakmış. Yani değişebiliyor. Sonra onlarca kilometre öteden bile kendini gösteren bembeyaz Pamukkale Denizli'de.
Denizi de varmış.
2. İstanbul Tarihi Yarımada.
İkinci İstanbul Tarihi Yarımada.
Hemen.
İstanbul Tarihi Yarımada. Bunu da okuyalım.
Dünyada iki kıta üzerinde kurulu olan tek şehir
Ünvanını.
unvanını
Ünvanını.
taşıyan İstanbul aynı zamanda ülkemizin en çok turist ağırlayan şehir geçmişte olduğu gibi
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar neden en çok turist ağırlayan şehir? Çünkü bir sürü gezilecek yerler var, tarihi yerleri. Bu yüzden orada böyle çok tarihi yerler var.
bir de günümüzde de
Bu yüzden oraya bol bol turist ağırlıyorlar onlar. Devam et. Az dur. Heh, devam et. Nereye girdin?
aş aş aş
Arkadaşlar bir sorun oldu. Yanlış yere girdi. Şimdi geri aynı yere gidiyoruz. Pamukkale.
Pamukkale.
He, burada. Şeyde kaldın.
Günümüzde de
Geçmişte. Geçmişte. Bura ben okuyacağım.
geçmişte nerede ya?
Geçmişte. Ay, şurada ablacığım.
Geçmişte olduğu gibi günümüzde de kıtalar arası yolculukta önemli bir aktarma merkezi olan İstanbul'un dört bir yanı tarihi ve turistik mekanlarla
Yolculuklarda. Arkadaşlar ben okuyacağım. Mekanlarla dolu. İstanbul Tarihi Yarımada şehrin tarihi geçmişine tanık olmak için en doğru adres. UNESCO listesindeki Yarımada'da Yerebatan Sarnıcı, Ayasofya, Sultanahmet Camii, Topkapı Sarayı, Dikili Taş ve Arkeoloji Müzesi ve Türk İslam Eserleri Müzesi bir arada. İstanbul
bulacak bileti.
seçenekleri için göz atın falan var arkadaşlar.
3.
Efes Antik Kent arkadaşlar.
Efes Antik Kenti.
Bu da çok ünlü bir yer. İzmir'in UNESCO Dünya Mirası listesindeki turistik çekim merkezi Efes Antik Kenti İonya'nın 12 şehri arasında yer alıyor. İzmir Selçuk'ta bulunan antik kent farklı medeniyetlerin üzerini taşıyan M 6000'li yıllara
Yıllar.
uzanan geçmişe sahip. Efes Antik Kenti'nde Celsus Kütüphanesi, Artemis Tapınağı, Yedi Uyurlar Mağarası ve Meryem Ana Evi görülmeye değer.
İzmir uçak bileti 800 ve 4 Kapadokya arkadaşlar.
Onu okumaya gerek yok ablacığım.
Kapadokya'yı biz biliyoruz. Çok güzel bir yer bu arada.
Evet, oranın peri bacaları ünlü böyle. Daha çok. Peri bacalarının olduğu yerde çok şeyler var.
Güneş ben okuyayım mı bunu? Doğanın yeryüzündeki izlerine
Dur, dur, dur. Arkadaşlar yarısını Bora okuyacak, yarısını da ben şimdi.
tamam. Doğanın yeryüzündeki izlerine tanık olmaya her yıl dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri ağırlayan Kapadokya Nevşehir sınırlarında yer alıyor. Yeraltı şehri, peri bacaları, şarap atölyeleri, kaya atölyeleri ve otelleri ve balon turlarıyla Kapadokya dünyanın en özgün yerlerinden.
Otelleri turlarıyla.
Kapadokya uçak bileti seçenekleri için göz atın.
Bura onu okuma ablam. Şimdi Sümela Manastırı arkadaşlar, burası da çok güzel bir yer.
Arkadaşlar ben burayı biliyorum. Okulda hayat bilgisiyle şey yapmışlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu da ben okuyacağım. Trabzon'un Maçka ilçesinde arkadaşlar Sümela Manastırı. Siz de gidebilirsiniz, güzel bir yer. Tam gezilecek bir yer. Bizim halalarımız gitmişti. Rum Ortodoks Manastırı ve kilise kompleksinden oluşan Sümela Manastırı, Trabzon'un Maçka ilçesinde sarp bir tepede yer alıyor. Kapadokya'da da örnekleri görülen Hristiyanlığın ilk dönemindeki kilise mimari anlayışıyla inşa edilen Sümela deniz seviyesinden 1150 metre yükseklikte.
Yükseklikte neresi? Yükseklikte duvarlarındaki freskler
Freskler
ve figürleriyle ziyaretçilerin büyüyen
figürleriyle manastırda
manastırda yılda bir Trabzon yılda bir
kez ayin yapılıyor.
Kezayım.
Arkadaşlar Safranbolu. Evet, burası da güzel bir yer.
Safranbolu.
Evet, şimdi bunu da ben okuyorum. Batı Karadeniz Turizm Cenneti Safranbolu benzerlerini Arnavutluk, Berat, Makedonya, Ohrid, Beypazarı, Göynük gibi yerlerde görebileceğiniz tarihi Osmanlı evleriyle UNESCO Dünya Mirası listesinde 3.
Listesinde 3000 yıla uzanan tarihi geçmişi ile bölgenin en eski yerleşim yerlerinden olan Safranbolu'nun adı safran bitkisinden geliyor. Kültür turizmi ile öne çıkan ilçe Karabük'e bağlı.
Sırada 7 Kstambos ve Leton antik kentleri.
Ksantos ve Leton antik kentleri.
Fethiye Kaş Karayolu üzerinde Muğla'nın
Seydikemer,
Seydikemer ilçesinde yer alan
Ksantos,
Ksantos ve Leton antik kentleri Likya yolu
İkya,
üzerinde tarihe baş başa zaman geçirmek isteyenlerin rotası da UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan
Ksantos
Ksantos Likya'nın
antik çağdaki.
antik çağdaki başkenti Leton kenti ise antik çağda dini bir merkez görevindeydi.
Evet arkadaşlar, birazcık görseline bakabilirsiniz isterseniz. Böyle çok kayalardan yapılmış. En son arkadaşlar biz hepsini sırayla böyle size görselini büyütüp göstereceğiz. Evet, şimdi bunu da ben okuyayım değil mi ablacığım?
Hı hı.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi okuyorum. Gün doğumu manzarasıyla ünlü Nemrut Dağı Adıyaman il sınırlarında GAP turlarının rotasında yer alan Nemrut Dağı Komagene Kralı Antiochos'un mezarı, Yunan ve Fers tanrılarının heykelleriyle birlikte Nemrut Dağı Milli Parkı'nı oluşturuyor. UNESCO Dünya Mirası listesinde Türkiye'den giren en eski noktalardan biri olan Nemrut'ta ateş sunakları ve gün doğumu manzarası harika.
Ben geldim.
Arkadaşlar buranın gün doğumu manzarası harika oluyor. Ve Nemrut'ta ateş sunakları var.
Bence de.
Çok güzel. Aa, acaba arkadaşlar siz Deli Rüyam'da sinemasını izlediniz mi Kral Şakir'in?
Hatutaş.
Aynı onlardaki kafalara benziyor değil mi ablacığım?
Evet. 9. Hatutaş.
Hattutaş, Hattutaş, Hattuşaş, Hattuşaş ablacığım.
Hatutaş. Ve ben okuyayım. Ben okuyayım bunu.
Hititlerin başkenti Hattuşaş, Çorum'un Boğazkale ilçesinde yer alan UNESCO Dünya Mirası Listesi'nin üyesi olan yerleşim yeri Anadolu uygarlık tarihinde tanık olmak için görülmesi gereken Hattuşaş tam M3 bininden bu yana yaşamın olduğu 5 ayrı kültür katmanındaki keşfedilmiş siyasi, dini ve kültürel bir merkez konumunda olan Hattuşaş'taki birçok eser Ankara Anadolu
Medeniyetleri.
Medeniyetleri Müzesi'nde sergileniyor.
Evet. Arkadaşlar şimdi de
O
Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası gibi bir yer. Arkadaşlar biz bunların yarısını duyduk, yani yarısını duymadık. Galiba onda bitiyor, evet onda bitiyor arkadaşlar. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası UNESCO Dünya Mirası listesinde Türkiye'den dahil olan ilk mimari yapı unvanına sahip. Sivas'ın en önemli turistik değeri olan cami ve Darüşşifa 1229 yılında, gerisini sen oku.
Sında Mengücekli Bey'i Ahmet Şah tarafından yaptırılmış cami mimarlık tarihinin en özgün eserleri arasında dünyaca tanınan bir yapı.
Evet arkadaşlar bitti.
Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Size bir hatırlatalım.
Videomuzu çok sevdiğiniz ve en sevdiğiniz yer burada hangisi oldu? Yorum atmayı unutmayın. Hepinizi bay bay.
Görüşürüz.